Her gün kullandığımız uygulamaların arkasındaki o görünmez iskeleti hiç merak ettiniz mi? İşte bugünkü anlatımımızda bu dijital yapıları ayakta tutan o gizli gücü, yani yazılım mimarisini mercek altına alıyoruz. Hadi bir mimarın alet çantasını açalım ve bu devasa sistemlerin sırrını birlikte çözelim. Peki yol haritamızda neler var? Önce bir yazılım planının neden bu kadar hayati olduğuna bakacağız. Sonra bir sisteme farklı gözlerle bakmayı öğreneceğiz. Ardından mimarların en sık kullandığı desenleri inceleyip doğru tasarımın nasıl seçildiğini anlayacak ve en sonunda da konuyu şöyle bir toparlayacağız. Hadi direkt konunun kalbine inelim. Netflix, Spotify, Instagram, milyonlarca insanın aynı anda kullandığı bu devasa uygulamalar nasıl oluyor da çökmeden ayakta kalabiliyor? Yani bu karmaşık yapı nasıl inşa ediliyor? Aslında cevap tıpkı bir gökdelen inşaatındaki gibi. Her şey daha temel atılmadan, tek bir satır kod bile yazılmadan önce çizilen o sağlam ve detaylı planla başlıyor. İlk durağımız yazılımın planı. Burada o ilk çizimlerin, yani yazılım mimarisi dediğimiz kavramın bir projenin kaderini nasıl belirlediğini konuşacağız. Tanımı aslında oldukça net. Yazılım mimarisi en basit haliyle sistemin ana parçalarını ve bu parçaların birbiriyle nasıl konuşacağının kurallarını koyan bir süreç. Kısacası sistemin iskeletini çizmek gibi bir şey. Peki bu plana neden bu kadar kafa yoruyoruz? Birincisi, bu plan sayesinde teknik olmayan yöneticiler bile neyin inşa edildiğini anlıyor ve tartışmaya katılabiliyor. Herkes aynı dili konuşuyor. İkincisi, daha en başından sistemin yeterince hızlı veya güvenli olup olmayacağını analiz etme şansı veriyor. Ve son olarak, ki bu harika bir şey, iyi bir planı bir kere yaparsınız ama gelecekteki benzer projelerde tekrar tekrar kullanırsınız. Bu da inanılmaz bir zaman ve maliyet tasarrufu demek. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Farklı açılardan bakış. Çünkü devasa bir sistemi tek bir şemayla anlatmak neredeyse imkansız. Tıpkı bir binanın mimari planının yanında elektrik, su, tesisatı ve kat planlarının da ayrı ayrı çizilmesi gerektiği gibi. İşte bu çoklu bakış açısı sorununu çözmek için geliştirilmiş çok zarif bir model var. Adı 4+1 görünüm modeli. Bu model sisteme 5 farklı mercekten bakmamızı sağlıyor. Mantıksal görünüm, sistemin ana işlevsel parçalarını gösteriyor. Süreç görünümü, bu parçaların çalışma anında birbirleriyle nasıl iletişim kurduğunu anlatıyor. Geliştirme görünümü, kodun hangi klasörlerde, hangi modüllerde organize olduğunu gösteriyor. Fiziksel görünümse yazılımın hangi sunucularda, hangi donanımlarda çalışacağını ortaya koyuyor. Ve o artı bir olan senaryolar, işte onlar tüm bu teorik yapının gerçek bir kullanıcı isteği karşısında nasıl canlandığını somut örneklerle gösteriyor. Ve geldik en heyecanlı bölüme, yaygın mimari desenler. Bunları mimarın alet çantasındaki belirli sorunlar için kendini defalarca kanıtlamış, hazır ve güvenilir çözümler olarak düşünebilirsiniz.
İlk desenimiz web dünyasının klasiği, MVC, yani Model, View ve Controller. Bu desenin temel amacı çok basit. Verinin kendisini, yani modeli, verinin kullanıcıya nasıl göründüğünü, yani view'u ve kullanıcıdan gelen komutları işleyen mantığı, yani controller'ı birbirinden keskin çizgilerle ayırmak. Peki MVC ne zaman parlar? Özellikle aynı veriyi hem bir web sayfasında hem de bir mobil uygulamada farklı şekillerde göstermeniz gerektiğinde mükemmel bir seçimdir. En büyük gücü ne biliyor musunuz? Arayüzü tamamen değiştirseniz bile arka plandaki veri mantığına dokunmak zorunda kalmazsınız. Ama küçük bir uyarı, ufacık bir iş için kullanırsanız gereksiz yere karmaşık bir yapı kurmuş olabilirsiniz. Sıradaki desenimiz katmanlı mimari. Bu yapıyı her katının belirli bir görevi olan ve sadece bir üstündeki kata hizmet veren çok katlı bir bina gibi düşünebilirsiniz. Sorumluluklar o kadar nettir ki kimin ne yaptığına dair en ufak bir kafa karışıklığı bile olmaz. Buradaki tablo yapıyı çok güzel özetliyor aslında. En üstte kullanıcının gördüğü arayüz katmanı var, ortada uygulamanın beyni olan iş mantığı katmanı, en altta da tüm verilerin saklandığı veri tabanı katmanı. Bu ayrımın güzelliği şu, arayüzde bir değişiklik yaptığınızda alttaki katmanların ruhu bile duymuyor. Bir diğer desenimiz de depo mimarisi. Burada fikir şu: bütün veriyi merkezi bir depoda toplayalım ve sistemdeki tüm farklı araçlar ihtiyacı olanı bu ortak depodan alsın. Tıpkı bir yazılım geliştirme ortamında kod derleyicisinin, hata ayıklayıcının ve test aracının aynı proje dosyalarına erişmesi gibi. Herkesin bildiği ve güvendiği tek bir gerçeklik kaynağı. Geldik muhtemelen en aşina olduğumuz desene, istemci sunucu. Bu modelde roller çok keskindir. Hizmeti talep eden istemciler ve bu hizmeti sunan güçlü sunucular vardır. Bir web sitesinden film bilgisi istediğinizde sizin tarayıcınız istemci, size o bilgiyi gönderen devasa bilgisayar ise sunucudur. Ve şimdi boru ve filtre mimarisi. Bunu bir üretim bandı gibi hayal edin. Ham veri banda girer, her bir istasyonda yani filtrede bir işlemden geçer, şekil değiştirir ve bir boru aracılığıyla bir sonraki istasyona aktarılır. Mesela bir filtre faturayı okur, diğeri vergiye hesaplar, bir başkası da özet rapor oluşturur. Veri adım adım işlenerek son halini alır. Bu karşılaştırma iki veri odaklı deseni anlamak için harika bir an. Bakın, depo mimarisi tüm yolların aynı meydana çıktığı bir şehir merkezi gibidir. Herkes merkezde konuşur. Boru ve filtre ise doğrusal bir nehir gibidir. Veri bir kaynaktan doğar ve akarak denize ulaşır. Yani biri büyük veri paylaşımı, diğeri ise sıralı veri işleme görevleri için biçilmiş kaftandır. Dördüncü bölüme geldik, doğru tasarımı seçmek. Alet çantasında bu kadar çok seçenek varken hangisini ne zaman kullanacağız? İşte tam bu noktada mimarın bilgeliği devreye giriyor. Çünkü her sorunu çözen sihirli tek bir çözüm yok.
İyi bir mimar işe bu sorularla başlar. Bu sistem tek bir sunucuda mı koşacak yoksa dünyaya mı yayılacak? Projenin doğasına MVC mi daha uygun, katmanlı mimari mi? Sistemi hangi mantıksal parçalara ayırmalıyız ki gelecekte bakımı kolay olsun? Bu ilk kararlar projenin bütün geleceğini şekillendiriyor.
Asıl ilginç olan nokta şu: verdiğiniz her mimari karar, sistemin performansı, güvenliği veya bakım kolaylığı gibi özelliklerini doğrudan etkiliyor. Mesela en yüksek performansı mı istiyorsunuz? O zaman birbiriyle çok konuşan bileşenleri aynı yere toplayın. Önceliğiniz güvenlik mi? O zaman en değerli varlıklarınızı en iç katmana saklayan katmanlı bir mimari seçin. Yani sizin seçimleriniz sistemin karakterini belirliyor.
Ve geldik son bölüme. Mimarın son sözüne. Bu kapsamlı analizden aklımızda kalması gereken en temel noktaları şimdi bir özetleyelim. Özetle, mimari bir sistemin organizasyon şemasıdır ve verdiğiniz her karar geleceği etkiler. Sisteme 4+1 gibi farklı açılardan bakarak herkesin aynı şeyi anladığından emin olmak çok kritik. Ve unutmayın, mimari desenler tekerleği yeniden icat etmemek için elimizdeki en güçlü silahlardır.
Bu anlatımı bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Bir dahaki sefere telefonunuzda o favori uygulamanızı açtığınızda bir anlığına piksellerin ötesine bakın ve o pikselleri bir arada tutan o devasa ve zarif planı hayal etmeye çalışın. Ve kendinize sorun, acaba bu yapıyı hangi mimari plan ayakta tutuyor?